Arkadaşlar merhaba. Bugün çok trend olan soğuk baklavayı biz de deneyeceğiz. Şimdi öncelikle tenceremizi alıyoruz. Tenceremizin içerisine üç su bardağı şekerimizi koyuyoruz. Bardağımızın ölçüsü iki yüz milimlik. üç su bardağı şekerimizi koyduktan sonra bir su bardağı da su ilave ediyoruz. Evet. Şimdi bunu ocağa koyup kaynatacağız. Suyumuzla şekerimizi ocağa koyduk. Şimdi iyice şöyle eritiyoruz. Evet. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan üç dakika sonra da sütünü ekleyeceğiz. Şimdi e, şerbetimiz kaynadı. Altını kapattık. iki üç dakika kaynadıktan sonra şimdi içerisine üç su bardağı süt dökeceğiz. Şöyle karıştıra karıştıra dökelim. Evet. üç su bardağı sütümüzü ekledik. Şimdi de bir pakette vanilyamız var. Vanilyamızı ekliyoruz. Şimdi şerbetimiz hazır. Ben bu tarifi Oktay Usta'dan almıştım. Evet, şerbetimiz hazır. Şimdi hamur aşamasına geçelim. Şimdi sütümüz burada soğurken burada da iki yüz elli gram e, tereyağımızı e, tavada eritiyoruz. Şimdi iki yufkamızı serdikten sonra arasına yağımızı sürüyoruz. Şöyle alalım. Şöyle. Aralarının kat kat açılması için yağlıyoruz.
Şimdi orta katına geldik. Orta katına da iki su bardağı ceviz, böyle iri iri pirinç deniyor buna. Böyle irili. Bunu arasına serpiyoruz. Biraz şöyle dişe gelmesi için şöyle atıyoruz.
Şimdi son katımıza geldik. Üstüne güzelce yağlıyoruz. Yağlıyoruz ki dilimlememiz kolay olsun diye. Evet, şimdi kesme işlemimiz bitti. Dilimleme. Yalnız keskin bir bıçağınız olması lazım. Bayağı çünkü zor oluyor. Şimdi kalan yağımızı üzerine gezdireceğiz. Sonra da yüz seksen derecede ısıtılmış fırına göndereceğiz. Şöyle bir on beş yirmi dakika sonra, on beş dakika sonra fırının ayarını yüz altmışa düşüreceğiz. Şimdi baklavamız pişti. Üzerine su. Evet. Şimdi on beş yirmi dakika bu şerbetin sosunu çekmesini bekliyoruz. Pardon. Baklavamızın sosunu çekmesini bekliyoruz.
Şimdi baklavamızın üzerine iki yemek kaşığı kakao ile bir tatlı kaşığı toz şantiyi karıştırdık. Baklavamızın üzerine eliyoruz.
Şimdi baklavamızın üzerine rendelemiş olduğumuz çikolatayı serpiyoruz. Tatlımız hazır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.